Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, yeni bir kutu açılışı videosuyla karşınızdayız. Daha önce X ve XA modellerini incelediğimiz Sony X serisinin XA Ultra modeli de ofisimize ulaştı. Yaklaşık 1500 lira bandında fiyat performansı iyi olabilecek bir model. Bakalım kutusundan neler çıkacak. Şimdi şurada iki tane jelatini var, onları bir alalım.
Yani ailenin en çok merak edilen modeliydi bence.
Evet, çok soru geliyor. Bizim kanalda ben takip ediyorum. O nedenle hani en kısa sürede incelemesini yapmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi devasa bir telefon.
Lens devasa asıl benim dikkatimi ilk başta o çekti.
Ön kamerada 16 megapiksel bir ön kameramız var. Oldukça hani selfie anlamında iddialı bir telefon. Valla ilk bakışta yan çerçeveleri çok güzel değil mi?
Ya XA'da da böyleydi.
İncelik olarak.
Ekran gövde oranı muhteşemdi.
Bize grafit siyah modeli gelmiş.
Çok da şık ya.
Valla açıkçası benim son dönemde gördüğüm en şık Sony telefon.
Aynen öyle.
Tabii bu hani biraz hatta bayağı geniş <laughs> ekranlı bir telefon olduğu için hani biraz kullanması ergonomik açıdan iyi olmayabilir ama yani böyle yolda falan bir şey izlemek için çok iyi bir telefon.
Herkese hitap etmiyor en azından. Bunu söyleyebiliriz.
Şöyle açayım. Bir yandan açılsın. Kutu içeriğiyle devam edelim.
Biz de
Şöyle kulaklıkları göstereceğim ama. İlginçtir. Yani Sony'nin bence kendini geliştirmesi gereken bir nokta, kutu içeriğinden daha iyi kulaklıklar çıkması gerektiğini düşünüyorum. Çıkan kulaklıklar bu arkadaşlar.
İlginç, kulak içi çıkmadı.
Yani özellikle hani çok iyi bir kulaklık üreticisi olarak Sony'nin bence biraz daha Türkiye'deki kutu içeriklerine daha iyi kulaklıklar koyması lazım. Onun dışında bir adet şarj adaptörümüz var. Şöyle görebilirsem özelliklerine bakayım. 5 volt 1500 miliamper diyor. MediaTek P10 olduğu için hani ne kadar hızlı şarj edecek göreceğiz. Şunu da koyayım. Onun dışında bir micro USB data kablomuz var. Ve başlangıç kılavuzuyla beraber garanti belgesi gibi belgeler var.
Bu kadar.
Valla ilk bakışta ben telefonun tasarımını oldukça beğendim. Ama tabii Helio P10'la beraber nasıl bir yazılım optimizasyonu yapılmış, telefonun işte ön kamerası, arka kamerası vesaire nasıl detaylı incelememizde göreceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.